İyi günler sevgili izleyiciler. Size bugün yani dokuz Mayıs Perşembe günü Korkusuz Gazetesi'nde yayınlanan yazılarımı okuyorum. İlk yazımın başlığı şöyle. A K P'den geçen belediyelerin borçlarını sürekli açıklamak aleyhe de dönebilir. Yerel seçimlerden sonra çok sayıda kentte belediye başkanlıkları muhalefetin eline geçti. Bunların çoğunu C H P'li adaylar kazandı. Yeni belediye başkanları adeta bir kampanya halinde A K P'li belediyelerden kalan borçları açıklıyorlar kamuoyuna. Dev pankartlar hazırlatarak bunları belediye binasının üzerine asıyorlar ve halka durumu gösteriyorlar. Bu çok ciddi ve olumlu bir çabadır. Ancak bu kampanyayı başka bir şey yapmadan ısrarla sürdürmek kısa bir süre sonra aleyhte bir durum yaratır. Bunu özellikle belirtmek istiyorum. Sonuçta eski belediyelerin bıraktığı borç bataklığı kamuoyunun tepkisini çeker. Ama bir süre sonra millet tamam anladık ama bu bahanenin arkasına sığınarak iş yapmıyorsunuz demeye başlar. A K P'li belediyelerin büyük bir savurganlık içinde oldukları zaten bilinen bir gerçek. Ama yapılması gereken bu savurganlığın ifşa edilmesinden sonra hesap sorulma aşamasına da geçilmesidir. Belediyeler hizmet kurumlarıdır ve elbette bu hizmetleri götürmek için kendi öz kaynakları yeterli olmayacaktır. Bu nedenle en büyüğünden en küçüğüne kadar her belediyenin borçlanması kaçınılmazdır. Yeni başkanlar bence şunu yapmalıdır. Birinci aşamada borç durumu saptanmalıdır. Bu zaten yapılmış ve çoğu belediye de bunu açıklamış durumda. Şimdi sıra incelemeye gelmelidir artık. bir. Borç neden alınmıştır? iki. Alınan borç yerinde kullanılmış mıdır? üç. Borcun ödeme kabiliyeti var mıdır? Bu önceden saptanmış mıdır? dört. Borçların ödenmesi bugüne kadar düzenli biçimde yapılabilmiş midir? Yeni belediye başkanları bu maddeleri yerine getirdiğinde eğer bir yolsuzluk, usulsüzlük veya iş bilmezlik varsa ortaya çıkacaktır. Bu durumda eski başkan ve yöneticileri hakkında hemen suç duyuruları yapılmalıdır. Belediyelerin borçlarının büyük bölümünün kamuya olduğu görülüyor. Örneğin vergi ve sigorta borçları dağ gibidir. Burada da yapılması gereken şudur. Bu kamu borçlarının ne zamandan beri ödenmediği saptanmalıdır. Kamu kuruluşlarının alacaklarını tahsil etmek için çaba gösterip göstermedikleri ortaya çıkarılmalıdır. Eğer kamu kurumları alacaklarının peşine düşmemişse ve bunları şimdi yeni yönetimden hemen istiyorlarsa bu da anında açıklanmalı ve hem eski yöneticilere hem de borcunun tahsilatının peşinde koşmayan kamu görevlilerine yönelik suç duyurusu yapılmalıdır.
Bir de kamu bankalarının verdiği krediler var. A K P iktidarı bugüne kadar C H P'li belediyelere kamu bankalarından kredi vermezken kendi belediyelerine ise yağdırdı. Kamu bankalarından alınan kredilerin de dökümü yapılmalı, alınan paranın gerçekten bir hizmette kullanılıp kullanılmadığı öğrenilmelidir. Bunlar yapılmazsa çoğu, hatta tamamı A K P'li olan bütün alacaklılar belediyelerin kapısına gelecektir ki işte o zaman kıyamet kopacaktır. İkinci yazım C H P Genel Başkanı Özgür Özel'in çektirdiği bir fotoğrafla ilgili yine bir danışman faciası. Sosyal medyada dün Özgür Özel'in bir kişiyle çekilmiş fotoğrafları yayıldı. Özgür Özel'in meclisteki makam odasında çekilmiş bu samimi fotoğrafta güleç yüzüyle görülen kişinin adı Taha Hüseyin Karagöz'müş. Bilinen özelliği Erdoğan'ın çocuklarından Bilal Erdoğan'ın yakın arkadaşı olması. Bir de attığı tweetlerle Atatürk'e hakaret etmeye yeltenen bir kişi olarak biliniyormuş. Ben tanımıyordum açıkçası. Ama attığı tweet'e bakınca bir dönem zihnimde kalmış olduğunu hatırladım. İyi de böyle bir adamın Özgür Özel'le ne işi var? Odasına girip fotoğraf çektirmeyi nasıl başarmış acaba? Açık söyleyeyim, Özgür Özel'in böyle bir kişiyi bilerek isteyerek odasında kabul edeceğini ve fotoğraf çektireceğini sanmıyorum. Bana göre yine bir danışman faciasıyla karşı karşıyayız. Çünkü Özel bu fotoğrafla ilgili olarak geçmişte televizyon programlarına katıldığım birisi. Dün de Ankara'da birçok siyasiye uğramış, bana da mecliste uğradı. Nikah davetiyesi verdi. Mecliste kapının önünde biz seni içeri almayız diyecek halimiz yok demiş. Tamam da bu adamı Özel'in kapısına kadar getiren kim? Özgür Özel'in böyle bir kişiyi şahsen tanıması ve sempati göstermesi bana göre pek mümkün değil ama getirene güvenince işte ortaya böyle bir facia çıkıyor. Sırada üçüncü yazım var, o da Devlet Bahçeli ile ilgili. Başlığı şöyle: Salı günkü M H P grup toplantısında komik bir an yaşandı. Bahçeli konuşmasından hemen sonra görüşeceği Özgür Özel'e çatarken bir saat esprisi yapmaya kalktı. M H P grubu da bunu alkışladı. Konu şu: Özgür Özel Avrupa Parlamentosu toplantısında gittiğinde üyelerden birine saati sormuş, o da siz önce Kavala'yı hapisten çıkarın cevabı vermiş. Bahçeli diyor ki Özgür Özel'in saati yok mu da saati başkasına soruyor. Saati öğrenmek istiyorsa kendisine köstekli bir saat hediye edeyim. Nitekim Bahçeli grup toplantısından sonra görüştüğü Özel'e köstekli bir saat hediye etti. Bahçeli için espri yaptığını yazdım ama gerçekten espri mi bilemedim. Çünkü Bahçeli'nin sözleri pek espri gibi değildi. Bana göre sanki Özel'in yaptığı ironiyi anlamamış. Çünkü Özel saat konusunu anlatırken bir metafora başvurarak adamlara saati sorsanız bile önce Kavala'yı soruyorlar anlamında söylemişti o sözleri.
Saat üzerinden espri yapmak Bahçeli'ye hiç uymadı. Nedenine gelince on yedi yirmi beş skandalı patladığında Bahçeli makam odasındaki saati on yedi yirmi beşte durdurarak Erdoğan'a bir gönderme yapmıştı. Tabii o sırada henüz Erdoğan'ı kurtarıcı olarak görmüyordu ve muhalefet ediyordu. Bir hatırlatma daha yapmak istiyorum. Bahçeli Kavala'nın ve Gezi sanıklarının hükümeti ortadan kaldırmaya kalkışmak ve şiddet kullanarak darbe yoluyla iktidarı ele geçirmeye çalışmak suçundan ağır cezalar aldıklarını söyledi. Oysa aynı Bahçeli Gezi direnişi sırasında Taksim'e kadar gelerek destek vermişti. Yani bir anlamda bu olmayan suça kendisi de ortak olmamış mıydı? Değerli izleyiciler, bugünkü yazılarım bu kadar. Pazartesi günü yine Korkusuz Gazetesi'nde yayınlanan yazılarımla birlikte olmak dileğiyle sevgilerimi sunarım.